Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli genç arkadaşlarım, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Ee, canı gönülden selamlıyorum hepinizi. Mekansal olarak uzakta olabiliriz ama kalben, manen, ruhen yakınız. Bu yakınlığın verdiği muhabbetle sesleneceğim bugün size. Yakınlığın verdiği iştiyakla ulaşmaya çalışacağım kalplerinize, kulaklarınıza. Benim için çok değerlisiniz. Önce bunun altını çizerek başlayayım. Benim için çok değerlisiniz çünkü bu asırda yaşadığımız bu zaman diliminin, bu karanlık zamanın içerisinde varlığınız bana o karanlığı dağıtan yıldızlar gibi, nurlar gibi görünüyor. Çok kalben ve samimiyetle bunu ifade edeyim. Siz de farkındasınız aslında durumun, yani dünyanın gidişatının, gün be gün daha da vaktin karardığının, zamanın karardığının, yeryüzünün bir gözyaşı denizi haline geldiğinin, kan seylapları, kan dalgaları içerisinde yüzmeye çalışan insanların ızdırap, gözyaşı, sancı, ki bu dünyanın hani bir yeri için söz konusu değil sadece. Bazen hani dünyanın belirli bir yerindeki zulümler daha çok dikkatimizi çekiyor. Ama dünyanın her tarafına yayılmış zulümler var. Başınızı ne tarafa çevirseniz kan ve gözyaşı görüyorsunuz. Gözlerinizi ne, ne tarafa çevirseniz bunları gördüğünüz gibi kulağınızı ne tarafa çevirseniz iniltiler duyuyorsunuz. Hangi kıtaya gözünüzü çevirseniz dünyanın en büyük göç hareketlerinden bir tanesine şahitlik ediyorsunuz. Asya göç ediyor, Afrika göç ediyor. Niye göç ediyor insanlar? Kendi ülkelerinde rahat edemedikleri, huzur bulamadıkları, karınlarını doyuramadıkları, demokrasiye ulaşamadıkları için. Şimdi böyle bir dünya, gittikçe diktatörleşen, gittikçe yüzü kararan, savaş çığlıkları koparan bir dünyanın içerisinde biz nerede duruyoruz? Aslında bütün meselemiz bu bizim. Biz ne yapıyoruz ve biz nerede duruyoruz? İşte sizin bu kadar değerli oluşunuzun cevabı da bunda saklı. Siz iyiliği çoğaltmaya çalışıyorsunuz. Dünya bu kadar karanlık, siz nuru yaymaya çalışıyorsunuz. Dünyanın yüzü bu, ka- bu kadar, bu kadar kirli. Siz dünyanın yüzünü aklamaya, temizlemeye çalışıyorsunuz. Siz genç insanlarsınız. Sizin de kendinize göre psikolojik problemleriniz olabilir, ailevi meseleleriniz olabilir, imtihanlarınız olabilir, ödevleriniz olabilir, yazmanız gereken makaleler olabilir.
Altından kalkamadığınız sıkıntılarınız olabilir. Ama bütün bunlarla beraber kendiniz için değil, insanlık için bir şeyler yapabilme gayreti içerisindesiniz. Ki bu, yani ben benim için çok değerli dedim ya, benim için değerli olması ne ifade eder ki? Allah için çok değerli. Allah bunu, Allah bunu Kur'an-ı Kerim'de defaatle zikrediyor. Bunun ne kadar kıymetli bir şey olduğunu yeryüzü için. Kur'an-ı Kerim'de değerli gençler, Cenab-ı Hak buyuruyor ki ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Bakın, yeryüzünde bir insan yaratacağım demiyor Cenab-ı Hak, bir halife yaratacağım diyor. Halife ne demek biliyor musunuz? Halife eşyaya, hadiselere müdahale edebilen, eşyaya ve hadiselere ama Allah adına, hilafetin manası o, Allah adına, başkası adına varlık gösteren, başkası adına eylemlerde bulunan halife deniliyor. Ama burada biz Allah'ın halifesi olarak bulunuyoruz. Yani Allah adına eşyaya ve hadiselere müdahale ediyoruz. Dolayısıyla da hani yeryüzünde kötülük var. Birileri de şöyle düşünüyorlar. Diyorlar ki işte Allah bu kadar kötülüğe neden izin veriyor? Oysa cevabı çok açık. Yeryüzü paradigması kurulurken insanın iradesi üzerine kurulu. Yani yeryüzünde bu kadar kötülük varsa insanın iradesini kötüye kullanmasıyla var. İnsanı çıkarın yeryüzünden, kötülük diye bir şey kalmıyor, öyle değil mi? Yeryüzünde kötülüğü temsil eden, kötülüğü yayan insan. Ama eğer bu böyleyse yeryüzünde iyiliği yaymakla mükellef olan da insan. Yani ne olacak? Eğer yeryüzünde bu kadar kötülük varsa iyiler, iyi insanlar kendilerini sorumlu tutacaklar. Kendilerini bundan mesul hissedecekler. Yeryüzünde bu kadar kötülük varsa bizim bir şeyler yapmamız lazım. Oturup düşünmemiz lazım. Eylem halinde olmamız lazım. Kendimiz için değil, insanlık için yaşamamız lazım demeleri lazım. Aslında biz hizmet diye buna diyoruz değerli genç arkadaşlarım. Yani hizmet nedir diye sorulduğunda zannediyorum geçenlerde kardeşlere program yaptım. Onlara sordum bana hizmet nedir sizin için diye. O kadar parlak, o kadar güzel cevaplar verdiler ki çok etkiledi beni. Mümkün olsa size de sormak isterdim birer birer. Birer birer. İşte Nur Efşan'a sormak isterdim, Şerife'ye, Emel'e, Meryem'e, İrem'e, Fatma'ya. Senin için nedir hizmet? Bunu böyle hani canı gönülden ifade edebileceğin hangi kelimelerin var? Ezberlerden değil. Senin için ne hizmet? Ve zannediyorum hepimiz için ortak bir nokta var. Hizmet bizim için yaşatma ideali demek. Öldürmek değil, kavga etmek değil, dövüşmek değil, taş atmak değil, silah atmak değil, eline silaha, silahı alıp da insanlara zarar vermek değil. Hayır, hayır. İyiliği çoğaltmak, gönüllere girmek. Bunun ne kadar zor olduğunu takdir ediyorsunuz değil mi? Çünkü tahrip çok kolay, yıkmak çok kolay. Bir kibritle bir evi yakabiliyorsun ama onu yapmak çok zor.
Bir çocuk bile yakabiliyor bir kibritle bir evi. Çok büyük bir ilim, çok büyük bir gayret gerekmiyor. Şimdi özellikle tahrip edici silahlar çoğaldı biliyorsunuz. Böyle şeylerle, bombalarla, silahlarla ne kadar çok insan öldürülebiliyor. Oysa bir tek insanı yaşatmak ne kadar zor. Onu bir yere getirebilmek ne kadar zor. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bize diyor ki bir insanı öldürmek bütün insanları öldürmek gibidir. Bir insanı yaşatmak da bütün insanları yaşatmak gibidir. Şimdi biz hep kandan, gözyaşından söz ediyoruz ama bunlar meselenin görünen yüzü. Bir de ne var? Küfrün karanlığı var. Yani kafir olan insanların, inanmayan insanların ya da doğru inanmayan insanların gönüllerindeki karanlıklar var. Onların ruhlarında kanayan iltihaplar var. Onların mutsuzlukları, manevi hastalıkları var. Ben Amerika'da yaşıyorum, o kadar çok homeless var ki burada. Bakıyorsunuz bu insanların da bir hayatları olmuş geçmişte. Eğitimli insanlar var aralarında, aileleri olan insanlar var. Ama bir şekilde hayatları bir noktada kırılmış ve işte homeless haline gelmişler. Uyuşturucu kullanma alışkanlıkları, depresyon ilaçları, içki, bütün bunların bu kadar çok tüketiliyor olmasının sebebi de bu. Ruhlar da karanlık. Sadece dış alem karanlık değil, insanların kalpleri karanlık. Sadece dış alemde sertlikler yok, insanların kalplerinde de taşlaşmışlıklar var. Vicdansızlıklar var, merhametsizlikler var. Bu sadece merhamet görememe noktasında değil, merhamet gösterememe noktasında da. Düşünsenize, siz de kendiniz için yaşamaya başlarsanız sizin de kalbiniz taşlaşır. Sizi, siz de merhametinizi kaybedersiniz, merhametinizi yitirirsiniz. Oysa neye ihtiyacı var dünyanın? Bütün bir yeryüzünün neye ihtiyacı var? İnsanlık için yaşayacak insanlara ihtiyacı var. İnsanlık için yaşayacak, onlar için gözyaşı dökecek, onlar için dertlenecek, onlar için dua edecek, onlara el uzatacak. Ama bunu yaparken de bakın ben size el uzatıyorum diye yapacak değil. Bunu hayatının gayesi olarak görüp fıtri olarak yapacak. Dünyanın her tarafına yayılacak, hicret diyecek, efendim azmi rah edecek, yani hazırlanıp yola çıkacak ve dünyanın şurası demeyecek, burası demeyecek, bulunduğu yerde hep iyiliği çoğaltmaya çalışacak. Şimdi biz iyiliği çoğaltmak derken değerli gençler hep böyle şey zannediyoruz, büyük kahramanlıklar zannediyoruz, büyük kahramanlıklar. Oysa Allah ne diyor? Bir insanı yaşatmak bütün insanları yaşatmaktır diyor. İnsan Allah için o kadar değerli ki.
İnsan Allah'ın nezdinde o kadar çok kıymetli ki bir insanı yaşatmak bütün insanları yaşatmak gibi olabiliyor. Dolayısıyla ne olacak? İşte o insanları yaşatacak insanları da yetiştireceksiniz sizler inşallah Teala. Siz öyle çocukların üzerinde katkı sunacaksınız ki onlar büyüyecekler, yetişecekler. Onlar çok güzel üniversitelerde okuyacaklar, yaşatma idealiyle yetişecekler. Onlar nice insanlara el uzatacaklar. Bir, bazen bir insanı kazanmak bin insanı kazanmaya bedel olacak. Siz bir insanı kazanacaksınız, sizin kazandığınız o bir insan yüzlerce insanın kazanılmasına vesile olacak. Fıkıhta, İslam fıkhında el sebebü kel fail diye bir sır var. Yani bir işe sebebiyet veren o işi işlemiş gibidir deniliyor. Yani şöyle düşünün, siz diyelim ki bir iyilik yaptınız. Sizin iyilik yaptığınız insan da o iyiliği aldı, çoğalttı. Yani siz birisine ilim öğrettiniz diyelim. O da yüzlerce insana ilim öğretti. Siz o bir insana ilim öğrettiniz ya, yüzlerce insana ilim öğretmiş gibi sevap alıyorsunuz. Buna el sebebi kel fail sırrı deniliyor. Yani bir şeye sebebiyet veren o işi işlemiş gibidir. Dolayısıyla siz ne oluyor? Yani küçükmüş gibi görünüyor. Kötülükler çok kolay. Çok kolay gafletler, çok, çok kolay kalp kırmalar, çok kırma, çok kolay insanlara zarar vermeler. Ama iyiliği yapmak çok zor. İyiliği çoğaltmak da çok zor ve siz o zor olana talipsiniz. Ne yapıyorsunuz? Diyelim ki bir tane gençle ilgileniyorsunuz. Bir tane çocuğumuzla ilgileniyorsunuz. Onu kazanmaya çalışıyorsunuz. Ona Allah'ı sevdirmeye çalışıyorsunuz. Ona peygamberi sevdirmeye çalışıyorsunuz. Biliyor musunuz değerli gençler, yeryüzünde yapılabilecek bundan daha güzel bir iş yok. Eğer olsaydı Allah en sevgili kulu peygamberini onunla vazifelendirirdi. En sevgili kulları peygamberleri onunla vazifelendirirdi. Yeryüzünde bundan daha değerli bir iş yok. Yeryüzünde kalpler inşa etmekten, insanlara Allah'ı sevdirmekten, peygamberi sevdirmekten, onlara kendilerini buldurmaktan, bildirmekten, yüreklerini aydınlatmaktan, düşüncelerine ufuk kazandırmaktan daha büyük bir şey yok. Olsaydı Allah peygamberini onunla vazifelendirirdi. Dolayısıyla değerli genç arkadaşlarım, sizin yaptığınız iş var ya, yapmaya çalıştığınız iş, üzerinize aldığınız sorumluluk, o gencecik yaşınızda omuzlarınızda taşıdığınız o yük var ya, emin olun dünyanın en kutsal yükü. Dünyanın en değerli vazifesi yaptığınız vazife. Allah öyle tayin ediyor. Müminler için de Allah bunu söylüyor. Onlar diyor Allah, yeryüzünde iyiliği çoğaltırlar, kötülüğün önünü almaya, kötülüğü yeryüzünden söküp atmaya çalışırlar. Ama bizim kötülüğün önünü alma, kötülüğü yeryüzünden söküp atma çabamızın adı da iyiliği çoğaltmak. Yani siz ışığı çoğaltırsanız, siz bir yerde ışık yakarsanız e, karanlık dağılır. Karanlıkla savaşmak için sizin ışığı çoğaltmanız yetiyor. Cahillikle savaşmak için sizin ilmi çoğaltmanız gerekiyor. Bilgiyi çoğaltmanız gerekiyor. Zulümle savaşmak için merhameti, şefkati çoğaltmanız gerekiyor. Zulümle zulüm bertaraf edilemez. Zulümle zulüm vasıtasıyla savaşılamaz. Birileri kötülük etti, kötülüğe kötülükle mukabele ederek kötülük ortadan kalkmaz. Birileri kan dedi, gözyaşı dedi, biz de kan ve gözyaşı dersek kötülük ortadan kalkmaz, çoğalır. Birileri zulüm dediyse biz onunla merhametle savaşırız, biz onunla şefkatle savaşırız. Birileri cahillik dediyse biz onunla ilimle savaşırız. Değerli gençler, bizim mücadele yöntemimiz bu iyiliği çoğaltmak. Belki bu size çok uzun soluklu görünebilir. Çok zaman alacak bir iş bu. Hani Türkçe'de bir deyim var ya, iğneyle kuyu kazmak diye. İğne ile kuyu kazmaya benzeyebilir iyiliği çoğaltma çabası ama başka şansımız yok. Peygamberler hep bu yolu kullanmışlar. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın bize verdiği örnekler buna ilişkin örnekler. Üstadımızın yaptığı şey bu, Hoca Efendimizin bize öğrettiği şey bu. Bu peygamber yolu, biz bir başka yol bilmiyoruz. Biz şiddeti benimsemiyoruz. Kimin elinde olursa olsun, kim yaparsa yapsın zorbalığa, şiddete, nefrete karşı bizim savaşımız. Biz nefretten nefret ediyoruz. Biz sevgiyi seviyoruz. Nefretten nefret ediyoruz. Biz düşmanlığa düşmanlık besliyoruz. O yüzden de işte sizin yaptığınız o iş var ya, hani gençlerle ilgileniyorsunuz, çocuklarla ilgileniyorsunuz, rehberlik yapıyorsunuz, ablalık, abilik yapıyorsunuz, birilerinin elinden tutuyorsunuz, birilerine Allah'ı sevdirmeye çalışıyorsunuz, birilerine namazı öğretmeye çalışıyorsunuz, namazı sevdirmeye çalışıyorsunuz, gönüllerine girmeye çalışıyorsunuz. Zorbalıkla değil, sevdirerek yapmaya çalışıyorsunuz hep. Onlar abla olarak, abi olarak sizi seviyorlar, sizi kendilerine örnek alıyorlar. Annelerinin, babalarının onlara öğretemediği şeyleri siz öğretiyorsunuz, siz benimsetiyorsunuz. Dolayısıyla Allah'ı sevdiriyorsunuz. Ve Efendimizin bir hadis-i şerifi var. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, e, Efendimizin hadisi şerifinde Efendimiz buyuruyor ki, sevdirin Allah'ı kullarına, Allah da sizi sevsin. Sevginin formülü bu işte. Sevdirin Allah'ı kullarına, Allah da sizi sevsin. İyilikle sevdirin, şefkatle sevdirin, merhametle sevdirin. Değerli gençler, sevgi var ya, yeryüzünün yenilmeyen tek gücüdür.
Sevgi yeryüzünün yenilmeyen tek gücüdür ve en yumuşak gücüdür. Onunla kimse savaşamaz. Sevgi kendini çoğaltır ve eninde sonunda galip gelir. İnsanlık tarihine bakın, peygamberler tarihine bakın, hep bunu göreceksiniz. O eline silah almış, kan ve gözyaşıyla bir yerlere varmaya çalışan insanlar karşısında sevgi hep galip gelmiştir eninde ya da sonunda ve bizim sevgiden başka yolumuz yok. Sevgi bizim, sevgi bizim formülümüz, çaremiz. Ve yine size bir şey söyleyeyim değerli gençler, yeryüzünü ne kurtaracak diye sorulduğunda sizin bir tek cevabınız olsun. Yeryüzünü merhamet kurtaracak. Yeryüzünü sevgi kurtaracak, yeryüzünü şefkat kurtaracak, yeryüzünü iyilik kurtaracak, yeryüzünü adalet kurtaracak. Bunların hepsine dikkat edin, bunların hepsi Allah'ın isimlerinin tecellileri. Allah adil, Allah Rahman, Allah Rahim, Allah Vedud, Allah Rauf. Bütün bunlar hep Cenab-ı Hakk'ın şefkatini, bize olan sevgisini, merhametini anlatan isimler. Biz de bu isimleri yeryüzünde kullanmaya, bu isimleri yeryüzüne yaymaya, bu isimlere ayna olmaya çalışacağız inşallah Teala. Pırıl pırıl gençler yetişsin, nurları aleme yayılsın inşallah Teala. Hakkın ve hakikatin temsilcileri olsunlar. Yeryüzünün ışıkları olsunlar inşallah. Hoşça kalın.